Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün neredeyiz biz?
Arzenmarin Karavan'dayız.
Arzenmarin Karavan'dayız arkadaşlar. Yolda dedik dediğimiz gibi aynen karavanımızı getirdik.
Karavanımızı getirdik arkadaşlar.
Arkadaşlar arzenmarin Karavan'a geldik. Yolda gelirken anlattık zaten. Niyazi abi de size anlattı. Bir sorunlar vardı bizim karavanımızda. Kullanıcı hatası değil tabii ki ama hani ufak tefek güneşten dolayı falan filan sarkmalar vardı. Onları yaptırmak için. Burada dükkan sahibi abilerimizle tanıştık. Zaten tanışıyordum Niyazi abi. Ben de tanıştım. Rica ettik video çekebilir miyiz diye. Çekebilirsiniz dediler. Birazdan inşallah şu karavanın ve şu karavanın modellerini göstereceğiz size. Fiyatlarından bahsedeceğiz. Çok da memnun kaldık biz hani karşılamalarından falan filan. Şu an mesela garantili karavan olduğu için bütün sorunlarını kendileri yapacaklar değil mi?
Evet, aynen. Ee, biz burada bir günlük iş e, halleder geri döneriz diyorduk ama e, pazartesi, salı günü falan aynen mazot parasını karşılayacağız biz dediler.
Mazot parasını karşılayacağız dediler. Her şeyini karşılarız dediler. Yani çok güler yüzlüler, çok böyle hani nasıl anlatayım size, candanlar, cana yakınlar.
Candanlar yani e, hani takas konusunda falan e, işlerine gelmedi. Bizim de işimize gelmedi. Takas yapalım olmazsa dedik ama takas konuştuk.
Takas konuşmuştuk evet yolda gelirken ama
E, ufak tefek sorunlarımız vardı. Asıl büyük sorunlar e, işte şu lavabodaki tezgahın çökmesi. Şuradan su alıyordu. Ondan sonra işte kapılarda falan ayar yapılacak.
o da arkadaşlar güneşten falan yani çok güneşte kaldığı zaman sarkabiliyor. Çok şey bir şey değil yani kafaya takılacak bir şey değil bence ama yani sorun olarak giderilebilir.
Evet, mağduriyetimizi giderecekler yani.
Giderilebilecek bir sorun. Aynen öyle, mağduriyetimizi giderecekler.
Onu e, hatta yani mazot paranızı bile karşılarız biz dedik. on saatlik yoldan geldik işte masrafımız oldu maddi manevi.
Biz sadece şey e, manevi masraf kısmındayız. Bu arada şu arabayı çekelim dedik ama <laughs> çok yanaşmadılar. Çok da güzel bir araba. G yirmi zaten iki bin yirmi iki model biliyorsunuzdur. Birazdan abilerimizin şu an işi var. Abilerimizin işi bitsin. Birazdan tekrar videoyu açalım biz. Tekrar bir de onlarla gezelim, konuşalım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Arkadaşlar dediğim gibi eniştemizle beraberiz. Abi adın?
İsmim Orhan Mahir.
Orhan abiyle. Ee, arzenmarin Karavan'da yetkili kendisi. Ee, bize anlatacak inşallah karavanların içini. Biz dediğim gibi şu ve şunu beğendik.
Öncelik,
Bizim karavanın içinde gösterdik size zaten. İkisini de anlatalım abi.
evet.
Sonra bir de yapım aşamasını göreceğiz. Yapım aşamasını da gösterecek.
Öncelikle hoş geldiniz. Buyurun karavanımıza birlikte karavana bir girelim. Karavanımız üç doksan bir modeldir. Ya, e, genişliği yaklaşık iki metre. İlk girişte sağda sizi mutfak karşılar. Görüntüde, görüntülerde netleştirirseniz burada bir set üstü ocağımız var.
Evyemiz var. yirmi dokuz Q yarıçapında bir evyemiz var. Tamamen kavak kontra.
Hı, kavak değil mi abi?
Bu, bu kavak kontra.
Hı.
Buradaki tezgah kavak kontra. Ee, dolaplar hepsi tamamen kavak kontra. Yalıtım, yalıtım üstüne P V C.
Fiber diye mi geçiyor şey?
Dış kaplama fiber.
İç kaplama fiber değil mi?
Evet, fiber. Mono, içi, e, zaten içi önce bir e, karkas, önce karkas örülür.
İçi?
Karkas örüldükten sonra içeri bir yalıtım malzemesi, poliüretan bir yalıtım malzemesi üzerine P V C kaplama yapılır.
Hı hı. Hı.
İç tasarımı genelde inşaatlarda, lüks konutlarda, yatlarda kullanılan iç tasarımında bu P V C kullanılır. Sonra kavak kontra ile mobilyaları dekore edilir.
Hı hı.
Camlar gold, sineklikler berhimi.
Kitap okuma ışığı var orada.
Tabii tabii.
Her geçen günde zaten yeniliyorsunuz galiba.
Işıkları falan var.
Tabii tabii. Gün, gün geçtikçe biraz mobilya, biraz tasarım, yeni yenilikleri ekliyoruz. Kişiye özel yenilikler katıyoruz. Dışarıda yaklaşık on tane karavan var. on tane karavanın altı yedi tanesinin iç tasarımı tamamen müşteri odaklı, tamamen müşteri talepli geliştirilmiştir.
Hı hı.
Opsiyonel yani. Opsiyonel değişiklikler yapılabiliyor.
Tabii tabii tabii.
Ben mesela buraya yatak istiyorum komple deyince yatak yapabiliyorsunuz.
Yatak yapabiliyorsunuz.
Burası üç kişilik.
Zaten geniş. Zaten
Burası üç kişilik. Şu
Burada bir yatak
geniş karavan.
anda üç kişilik.
oluyor.
Evet.
Üst taraf olarak kullanmışlar.
Saklama gözleri çok güzel zaten. Çok saklama gözü var.
Evet. Size daha önce benzer karavanlar, e, ilk karavanlarımızda şu tasarım yoktu. Son e, yeniliğimiz bu.
Hı hı.
üç kişilik bir opsiyon bu ve üst tarafı kitap, dolaplar ekledik. E,
Banyosunu gösterelim abi.
Güzel olmuş. Banyosu olmuş.
Şöyle. Banyo kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Gayet geniş. Yani duş alırsın abi ya.
çok rahat. doksana doksan ölçülerine sahip.
Çok rahat. Bir içeri girelim hatta bir bakalım nasıl olduğunu.
Sanki diğer karavanın şeyi de banyoda bir geniş gibi geldi bana.
Hani rahat duş alırsın ya abi.
Yok, doksana doksan burası zaten rahatlıkla bir kişinin banyo yapabileceği bir alan.
Hı hı.
Uzuyor zaten.
Tabii.
Şofbenimiz var arkadaşlar. Şofben şey oluyor. Webasto
Webasto var.
Devasa altta şurada var.
Webasto orada, ben size onu da şey yapayım.
evet.
Ve sekiz metrekarelik bir yaşam alanı. Görüntüde hemen masanın alt, alt tarafında Webasto'su var. Ortam ısıtıcısı.
Evet.
Yaklaşık yirmi dört saatte iki litre yakıt sarfiyatı.
iki litre mazot harcayarak yirmi dört saat ısınmanı sağlıyor.
yirmi dört saatte rahatlıkla sıcaklık yirmi beş derece üstünde oda sıcaklığında tutuyor.
Şurada ee, su tankının göstergesi var. Su tankı ne kadar dolu kontrol paneli.
Kontrol paneli dediğimiz
Buradan dış ışıkları açabiliyorsunuz. Zaten gördüğünüz mesela şu an ne kadar dolu olduğunu gösteriyor size. Şöyle şu şekilde. Hatta ben de mikrofonumu açayım. Az önce ses patlamasını da kapattım ama. Ee, tezgah ledlerini açabiliyoruz. Dışta ledimiz var. Gece dışarıda oturacak olursanız, dışarıda sandalye kurup oturacak olursanız, okey oynarsınız falan mesela onlar için.
dış aydınlatma.
İç ledlerimiz şöyle yanıyor.
Ve arkadaşlar karavanda bir güzellik daha var. Şöyle yaptığımız zaman hemen tavandaki led yanıyor. Ve bence çok güzel bir hava katmış ortama.
Salona, evet, ambiyansı güzel olmuş.
Aynen. Ambiyans aydınlatması arabalardaki aslında bu.
Evet, evet, evet.
Çok güzel olmuş.
Abi bende de olacak mı bundan?
Seninkinde aslında bir yapabilirsek onu sadece şeye bağlanır. Normalde bunlar bağımsız
Hı hı.
He.
olması lazım. Seninkisi iç aydınlatmaya bağlı olduğu için dersen ki iç aydınlatmada benimkisine o olsun, bağlı olsun dersen yapılabilir.
Aha.
Sadece o led kaldırılır.
Ha, benim
Opsiyon yani bu. Sen istersen yapılır.
çok da şey değil ya. Benim sorunlar hallolsun da.
Şöyle dolaplarında şu şekilde bas çek sistemi var.
Bas çek.
Çünkü giderken kırılmasın diye.
Bu olay çok güzel bir durum.
Aynen öyle.
Yani hani şu sarsıntılarda
Giderken dökülmesin diye.
Yol güvenliği, içerideki malzemenin güvenliği için olması gereken bir karavanda.
falan. Aynen. Aynen. Yani ne kadar dikkat edersen hep masa falan ters geliyor.
Tabii, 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 tabii. Hareketli bir e, yaşam alanı nihayetinde kullanıyorsunuz. Bu yaşam alanının hareket esnasında sabit tutulacak nedir?
Aynen öyle.
Bunu en basit dediğimiz bas çek kilitler. Olabildiğince içerideki e, malzemenizi sağlıklı tutuyor.
Aynen koruyor yani. Çok faydası var bunun.
Düşmesini engelliyor.
Ve arkadaşlar prizleri çok fazla. Her yerde priz görüyorum ben.
Evet, bu da çok önemli.
Priz, priz ve U S B.
Çok önemli prizler.
Aynen.
Priz ve U S B'ler. iki yüz yirmi, on iki volt U S B çıkışı, U S B A çıkışı var.
Artık teknoloji dönemindeyiz. Tabii tabii. U S B'ler on iki volt, prizler iki yüz yirmi volt. Akıllı invertör sayesinde zaten e, paylaşım.
Bunlar
Yani ister iki yüz yirmi ister on iki volt. Akıllı invertör istediğin enerji istediği yere aktarabiliyor.
Mesela ben şu an şuraya yakın çekim alalım. Bak mesela yaktığım zaman bizim karavanda öyle.
Adnan abimiz de C E O'su.
<laughs> Yani U S B'leri çalıştırmak istediğin zaman bastığın zaman mavi ışık yanıyor, çalışıyor demek bu. Kapattığın zaman kapanıyor. iki yüz yirmi zaten hep çalışıyor.
Evet.
Abi şu detay gerçekten yani hani prizlerin altında prizlerin altında U S B'nin olması gerçekten hayat kurtarıyor yani.
Mavi ışık ambiyansı gerçekten çok güzel abi.
Hepsinde de böyle bir, iki, üç, dört, beş tane var.
Aynen öyle. Mesela bizim karavanda ben prize takıyorum. Niyaz amgille biz tatile gittik. dört kişi. Hepsi dolu prizlerin. Prize bilgisayar taktım yine video editleyeceğim diye. Altına da telefon taktım.
Rahatlıkla şarj ediyor zaten.
Aynen öyle. Şarj ediyor.
Zaten Niyazi Bey'in kendi karavanı hem yukarıdaki panel güçlendirmesi hem invertörün güçlü olması içeride rahatlıkla birçok elektronik cihazı kullanması için ona fırsat tanıdı.
Hı hı. Evet.
Aynen öyle.
İnvertörü büyütmek sadece.
Bunları kapatalım arkadaşlar.
Aynen.
Peki güneş enerjisi noktasında hiç sıkıntı yaşadınız mı mesela?
Güneş enerjisinde de ya ben yükseltmeyi düşünüyorum yani.
Elektrik.
Hani bir klimayı çalıştırmada mesela bir iki saat falan gidiyor en fazla.
Elektrik mi? Sıkıntı tabii. O
Klima falan sıkıntı oluyor.
Seyyar klima aldık biz.
klimada evet sıkıntı yapabilir.
Güneş paneli bir panel daha ekleyeceğim.
Güneş paneli biraz daha şeydi. Panel değildi. Belki şu yapılabilir. Ee, güç değeri yüksek olan bir panel kullanılabilir.
Hı hı.
Yani
Aynen aynen.
Yani voltajı yüksek verecek.
iki yüz altı volt değil de dört yüz seksen, beş yüz altmış bir panel konmak daha
Evet.
Aynen öyle.
sağlıklı olur.
Aynen.
Bir de bu var arkadaşlar. Bu model var.
Evet, benim favorim bu.
Bu da dört kişilik değil mi?
Evet.
Bu da dört kişilik model arkadaşlar. Şöyle kapısı falan. Bu Parla modeli bu arada. Parla dört yüz modeli.
Anladım.
Evet.
Şöyle kapısı böyle şu şekilde açılıyor. Ben gireyim abi içine. Sen de gel.
Ben buna hasta oldum ya.
İlk girdiğinizde zaten sağ tarafta yine e, mutfak kısmı hemen sağ tarafta karşılıyor ama bu kez banyo kısmını girişte sol tarafa tanımladık.
Oraya sabitledik.
Banyo kısmını da çekeceğiz.
Evet.
Şöyle yine aynı şekilde dolaplarımız var.
Çok daha kullanışlı.
Bence en kullanışlısı bu. Abi.
Burada şöyle e, biraz daha keyfine düşkün şaraplık,
Aynen öyle.
Aynen öyle.
şaraplık, böyle bir şaraplık detay ekledik.
Aynen.
Şöyle baktığınızda o şaraplık.
Aynen öyle şurası.
Heh. Oo, süper.
Yani biz ona e, yeni bir detay ekledik. Tabii Niyazi Bey ilk e, karavanı aldığı zaman bu tarz bir model henüz hayata geçirilmemişti bizim tarafımızda.
Evet, aynen.
Ve minderleri çok rahat abi.
Zaten minderlere yani uyutuyor ya.
Gerçekten çok rahat.
Gerçekten uyutuyor yani.
Minderler çok rahat. Yani minderler gerçekten <laughs> burada
Gerçekten yani çok rahat.
Bizim karavanda bir eleştirim var abi.
Dokusu falan.
Yukarıdaki yatak var ya. Ben orada yattım. Yazın Antalya'ya gittik biz. kırk beş derece, kırk altı derece sıcak.
dar mıydı biraz?
Orhan abi onu bana dedi. Sen bunu alma dedi. Sen dedi ranzalı al dedi.
Abi terimle uyandım.
Ama ben dedim bunu alacağım.
Terimle. <laughs> Terimle boğuluyordum.
Ama abi ben şu sistemi çok beğendim. Çünkü bu tarafta olması şimdi bizimkinde şey tabut gibi.
Aynen.
Size olmaz orası.
Kafayı kaldıramıyorsun yani.
Değil mi?
Yani yok yok kesinlikle. Şimdi şöyle eski modelde özellikle arka tarafta zaten onu kullanıyorsunuz. Ee, sabit ranza, eğer dört kişilik bir aile için almak istiyorsanız kesinlikle sabit ranza, çünkü sabit ranzanın şuradaki ölçüsü buna göre çok daha.
Evet.
Çünkü şu seviyeye geliyor. üç kişi çok rahatlıkla yatabilir. Niyazi Bey orada o noktada dedi ki ya ben alt tarafta çalışmak da istiyorum.
Evet.
Yeri geldiğinde çok yukarı kullanmayacağım ama nihayetinde kullanılıyor.
İnşallah çalışır. <laughs> Ne yazar abi?
Sen dedi bunu al dedi. Bak sen dört kişi, beş kişi kullanacağım diyorsun dedi.
Ben dedim ya sabit ranza hayat kurtarıyor çünkü.
Evet.
Yani tatilde zaten kimse karavan içinde durmuyor.
Aynen öyle.
Bunu durmuyor.
Yatmaktan yatmaya gidiyoruz.
Sadece yatmakta yatmaya veya çok fazla yorulduğuna gelip altına uzanıyorsun.
Heh.
Bu arada burada arkadaşlar şöyle. Abi nasıl açılıyor bu?
Burada havalandırma da var herhalde.
Tabii hem e, içerideki havayı dışarı vuruyor, dışarıdaki havayı içeri getiriyor.
Şöyle havalandırma.
Hmm.
Şuradaki panel şu anda içeridekini çekiyor. Tam tersi e, dışarıdakini içeri alıyor.
Dışarıdan pislik gelmesin diye buraya da zaten muhafazasını
Bu da güzel olmuş.
Evet.
koymuşlar.
Sinek, bir nevi sineklik gibi.
Hmm.
Yine aynı sistem burada da var. Yine telefon numarasına da yakın çekim alalım.
Evet.
Alta koyarız ama yine tekrardan şey yapalım.
Niyazi Bey, bu, bu tasarım tam Niyazi Beylikmiş.
Bunu
Aynen öyle bu arada.
Biraz, bu gerçekten harika bir ürün. Yani biz şu, şu noktada söylüyorum. Bizim o daha önce yapmış olduğumuz amatörlüklerin hemen hemen hepsi bu karavanda bertaraf edilmiş.
evet. Aynen.
Aa, çekmecesi de var.
Yani bu dizayn şurada olması üst tarafta da genişlik açısından, ferahlık açısından çok iyi yani.
Çekmecesi de var içinde.
Oo, bu detay.
Kanguru gibi doğurdu.
Aynen.
<laughs>
Ha,
Detay
Kanguru gibi doğurdu.
ama güzel. Bu daha bunu tamamen diğer karavan modelimizi normalde bu dışarıdaydı. Bazı şekilde dışarı çekiyorduk. Biz bunu içeri koyduk. Daha şık bir daha şık bir görüntü
Çok mantıklı olmuş abi.
evet.
sunuyor.
Kaşıklık kaşıkları koydu ya işte zaten
Güzel olmuş.
Evet.
o. Yani arkadaşlar kısaca karavanlar böyle. İki gözlü ocağımız var. Şöyle evyemizin koruması var.
Yürüyen bir e, ünite. Şöyle e, hidroforumuzu açtığımızda rahatlıkla su
Akışı sağlanıyor.
sağlanabiliyor.
Niyazi Bey'e e, biraz daha bekleteceğiz.
Evet.
E, TÜYAP fuarından sonra güzel bir karavan.
İnşallah.
İnşallah.
E,
Yani ya orada artık
TÜYAP fuarına da gelip çekeceğiz abi inşallah.
İnşallah bekliyoruz.
ya siz satarsınız ya biz satarız.
Yani TÜYAP fuarına kesinlikle şu anda bu ürünleri artık üretiyoruz.
Bu arada sizin yeriniz nerede abi?
Artık konsept bu yani genel ağırlıklı olarak.
Yerinizi de söyleyin videoda.
E, şu anda yeni yerimiz, daha önce Manisa Salihli dedik, yeni yerimiz Yalova Y G S İş Merkezi'ndeyiz. Kirazlı Sanayi'nde Y G S İş Merkezi B üç blokta yaklaşık altı yüz metre kapalı alanda üretime bir hafta on gün içinde başlayacağız. Tahminimiz Aralık birinden itibaren seri üretime başlayacağız.
Seri üretime geçecekler. Zaten şu anda yeni taşındıkları için içerisi falan da annene.
Evet, evet, evet.
Yine içeriye de bakalım hani yat, yapım aşamasına.
Tabii, tabii.
Yine şey e, alanı da gösterelim Niyazi abi. Alan da geniş olduğunu görsünler. Yani gayet geniş.
Ee, Yalova sanayi bölgesinin yeni yeni e, büyük fabrikalar için tasarladığı bir bölgedeyiz. Burada altı yüz metre, evet, evet, altı yüz metre kapalı alana sahip, yaklaşık dört yüz metrekare açık alana sahip bir fabrikaya geçiş yaptık.
Gayet güzel. Hangar gibi bir yer.
Şu anda e, yavaş yavaş üretim başlayacak. Temel manada burada iş gücü problemi var. İnsan kaynağı noktası sıkıntı var. Bunlar da zamanla e, bertaraf edilip seri üretimle insanlara hizmet, hizmet vermeye devam edeceğiz.
Açılacak şeyler. Abi de şunları anlatabilir misin? Bilmeyen takipçiler için. Bu el freni.
Evet.
Şöyle. Şu an indirdim.
Ee, evet. Şu anda gördüğünüz bu ünite kaplin denen bölge frenli, frenli kaplin. Alko'nun frenli kaplin yaklaşık şöyle yaklaştırdığımızda yedi yüz bin kilogram ağırlığını çok rahatlıkla taşıyan bir kaplin modeli. Bununla beraber pilot teker dediğimiz rahatlıkla manevra yapabileceğiniz karavanı hareket esnekliği sağlayan bir ünite. Karavanı sağa, sola, geri manevrasını tamamen pilot teker vasıtasıyla yapıyoruz.
Şöyle seyyar zaten. Şunu açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Bir de sökülüyor zaten.
Evet.
Buraya konuluyor. Biz, biz en azından oraya koyuyoruz.
Evet. Evet. Destek. Evet.
Şaselerde mi değişti?
Şase, şaseler Alko daha önce e, Manisa ve Salih'te üretirken genelde yerli üreticiler tamamen Alko şaseye dönmeye başladık.
Sanki şase aynı.
Bundan sonra Alko ve Knott şasi kullanacağız. İlgili e, ürünün tamamen alt takımı Alko olacak.
Şu dışarıya,
Dış, evet, dış besleme.
dışarıdan elektrik almak için.
Tabii dışarıda e, iki yüz yirmi volt elektrik alabilirsiniz. İç besleme.
Başka dışarıda su şeyleri zaten var.
Tabii şöyle, tabii tabii onu da şöyle gelelim.
Onları da gösterelim arkadaşlar detay olarak.
Yok, sol, ha evet şurada. Bu modelimizde dış duş dediğimiz ve su besleme haznesi.
Şurada. Şu arkadaşlar. Şöyle çekince geliyor.
Evet. Yaklaşık iki metrelik bir dış duş.
Gayet de tazikli veriyor. Islatabilirim değil mi?
Hidrofor şu anda açık mı? Belki içindeki basınç kalmıştır. Evet.
Gayet de tazikli veriyor arkadaşlar. Gayet de yeterli yani.
İçinde yüz litre bir su deposu mevcut.
Buradan dolum yapılıyor.
Evet. Orada anahtarlı bir su giriş haznesi var.
Aynen oradan dolum yapılıyor.
Güvenlik Ön taraf tüplük dediğimiz.
Burada da ben bir uyarıda bulunmak istiyorum abi.
Evet.
Burada e, şimdi dolum yapılırken kesinlikle oradan takip edilmesi lazım.
Hidroforu birinin takip etmesi lazım.
Ne kadar da yani hani kapak olsa da ben o sıkıntıyı yaşadım. İnvertör patladı yani.
Ha, suyu taştı.
Aynen suyu taşırttı.
Aynen su taşıyor abi.
Oradan takip edilmesi lazım yani. Hani buradan su dolarken içeride bir kişi hep öyle yapmaya başladı.
İçeriye de bir kişi girip aynen.
Evet, mantıklı olabilir. Evet. O da
Ya da abi hidrofor şeyini buraya da koyabilirsiniz ya.
Sonra
hidrofor ya dışarıda belki güne şeyden dolayı bir vurulu kırılır da şöyle. Bunun etrafını tamamen izolasyon sağlayıp su zaten burada kendisini dolu olduğunu şey yapması.
hani kapak aynen kapak tamamen kapalı sıkılı ama
Evet.
Aynen öyle olması lazım.
e, basınçlı su verdiğin zaman veya işte şey sağlam bir ha illaki taşırıyor yani.
Evet, basınçlı su şey yapabilir. Burada bir güvenlik önlemini alıp sağa sola sızdırmazlığı sağlanabilir.
Ya da abi nacizane tavsiyem. Mesela buraya şey arabanın göstergesi var ya, benzin ibresi.
Evet.
Aynı o gibi bir ibre konulabilir belki.
Ha öyle de bir şey de olabilir. Çünkü ben invertörü yedim yani.
Aynısı zaten hidroforla aynısı olacak zaten işte.
Şamandıra. Şamandıra sistemi zaten var.
Oradaki şey var ya.
Şamandıra sistemi var zaten.
Orada, oradaki gösterge panelinin bir tanesini de buraya koyacaksın.
Yani çok mantıklı
Evet evet.
Veya tamamen buraya koyacaksın.
olur bence.
O da olabilir.
O da olabilir. Çünkü ben yedim yani invertörü bayağı bana patladı.
Çünkü içi, içeride kontrolü, içeride kontrole ihtiyacın yok. Şey gibi evlerdeki sistem gibi çıkarsın bakarsın ne kadar suyun kalmış. Ona göre yakıt.
Şu mazot deposu değil mi abi? Şeyin Webasto'nun mazot deposu.
Webasto'nun yakıt tankı.
Yani yakıt tankı.
Evet.
Burası tamamen piknik alanlarına gittiğinizde tüpünüzü, ızgaralarınızı, işte ıvır zıvırınızı koyacağınız bir alan. Tüplük dediğimiz bu tamamen e, monoblok dediğimiz bütünlüğün bir parçası.
Bayağı bir geniş.
Sonradan ekleme bir parça değil.
Zaten arkadaşlar fiberi de gösterelim. Zaten içeride de göreceğiz ama fiber
Tamamen fiber.
şöyle gösterelim.
Elyaf ve polyesterden oluşan kimyevi bir ürün.
Aynen öyle.
Su yok, yapıştırma zaten polyester bir yerine, bir nokta buna reaksiyona giriyor.
Yapıştırma da kullanılıyor daha çok. Hı hı.
Cam elyaf ve polyester reaksiyona girip şu söylemiş olduğumuz ürün ortaya çıkıyor.
Yani şu.
Dayanıklı, su sızdırmazlığı var.
Benim şu vurmalarım meşhur zaten biliyorsunuz.
Evet. Özellikle ses, evet, havalan sınıftaki tahta modeli.
Sert plak.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle içeri bakalım.
İçeriye de bakalım. Üretim yerine de bakalım.
Evet.
Tabii şu an tam hazır değil ama biz yine de bir çekelim dedik.
Evet. Hali hazırda ilk girdiğimizde zaten e, yavaş yavaş üretim bantları oluşmaya başladı. En sağ tarafta karkas üretim bölümü, demir bölümü.
Kaynak falan yapılıyor burada.
Tabii kaynak, demir, karkas dediğimiz bölüm burada yapılacak. Arka bölümde ilk döküm dediğimiz fiber döküm kısmı olacak. Sol tarafta montaj.
Arkadaşlar iskeleti şu şekilde gözüküyor karavanın.
Evet, gördüğümüz.
Tabii bunun boyu değişiyor değil mi abi?
Tabii.
İki kişilikte, üç kişilikte boyu değişiyor.
Evet, karkas şu anda bu üç doksan modeli için iç kısmı.
Evet. yirmi beşe yirmi beş ve otuza otuz karkas, boyalı karkas kullanılmakta.
Arkadaşlar şu şekilde zaten üretimi fiberle kaplanıyor.
Evet. Fiber sağ ve sol kaplanıyor. Sonra iç örmeleri, fiber iç örmeleri yapılacak.
İskeletin üstüne giydiriliyor.
Tabii.
Kısacası.
Aynen öyle.
Dış beslemeyi de şöyle gösterelim arkadaşlar. Az önce gösterdim.
Az önce göstermiş olduğunuz dış besleme gittiğiniz karavan kamplarında,
Dışarıdan iki yüz yirmi volt elektrik almanızı sağlıyor. Güneş yoksa mesela. Güneş panelinde elektrik yok. Akü de boş.
evet, genelde dışarıda besleme kamp alanlarında bu noktada artık yaşam üniteleri oluşturulmuş ve su ve elektrik desteği için priz paylaşımı yapılır ve siz dışarıdan karavan için gerekli olan elektrik ihtiyacınızı karşılamış olursunuz.
Akü doldurmanızı sağlıyor. Şöyle camları da zaten pistonlu.
Pistonlu, üç aşamalı pistonlu camlar.
Şu şekilde. Gayet de rahat açılıp kapanıyor.
Evet.
Bir sorun yok. Kısacası evet abi anlat.
Bu şekilde. Çok e, yani temel manada biz ürünlerimizi bu alanda üretiyoruz. E, insanların içinde bir şüphe bazen kalıyor. Tezgah altı firmalar var bu noktada. E, gelip yerimizde görmelerini, bizatihi her aşamayı tecrübe etmelerini isteriz.
Aşağıya biz zaten adres tarifini de ekleriz.
Evet.
Ee, telefon numaralarını da ekleriz ulaşmak için. Yine almak isteyen varsa mesela soru sormak isteyen olabilir, fikir almak isteyen olabilir.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Hepsini arayıp sorabilirler.
Karavanlarına teknik desteği, her türlü teknik desteği verme noktasında burada olduğumuzu, Yalova'daki yeni adresimizde olduğumuzu ısrarla, ivedilikle tekraren söylüyoruz.
İnşallah video faydalı olur karavan alacaklara.
Çok teşekkür ederiz.
Benim de çok bir şeyim yok, hani alakam yok karavanla. Niyazi abim karavan hastası, karavan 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 diye ölüyor kendisi.
Evet, Niyazi Bey'in karavanını biraz daha modifiye yapacağız. Niyazi Bey değiştirilebilse iç kısmı full değiştireceğiz.
Abi karavanı basabiliyoruz mu? Bana onu söylesene be.
Tabii tabii.
Yere yaklaş <laughs> yaklaştırabiliyoruz mu karavanı?
Tabii.
Daha güzel olmaz mı öyle? Çünkü bizim Opel'i basıyor. O leylek gibi havada duruyor. Makaslıyor ara arabaya mesela.
<laughs> Oraya bir tane bence bu noktada artık Avrupa'yı standart dediğimiz bir bölüm var. Ön tarafa dediğimiz şuraya, şu kısma stabilizatör denen şeyi koyduğunuzda güvenlik önlemini yüzde yüze yakın bir arttırım seviyede arttırmış oluyorsunuz. Stabilizatör artık şart.
Bizim video çekerken kullandığımız cimbali gibi yani. Sarsıntıyı önlüyor gibi.
Evet, aynen öyle.
Düşünebiliriz.
Yani Avrupa artık bu noktada çünkü biraz daha ileri bir seviyede hem karavan üretme hem insan hayatına değer verme noktasında stabilizatör gerçekten e, karavana değer katan, güvenlik önemi noktasında değer katan bir e, ürün, bir hizmet.
Tavuk kafası gibi. Bu arada bütün güvenlik önlemleri var arkadaşlar. Ben bahsetmedim ama şu panik freni koptuğu zaman kendini çeksin diye.
Evet, panik freni. Ola ki e, trafik anında bir e, araçta bir hasar veya bir kaza oldu. E, kaplin kısmı arabadan ayrıldığı zaman fren otomatikman devreye giriyor.
Karavanın bu şekilde fren yapıp durmasını sağlıyor.
Abi bir sorum daha olacak.
Savrulma mı?
Kapatacaktık normalde videoyu ama bunların vergisi, algısı, plaka takılıyor mu? Nasıl oluyor bunlar?
yedi yüz elli kilogram altı. Ee, şu anda görmüş olduğunuz, tanıtımı yapmış olduğumuz ürün yedi yüz elli altı kilogram. Şu anda Türkiye'deki mevzuatta yedi yüz elli kilogram muaf ve e, şeyde ruhsat ve vergilerden tamamen muaf. İleriki süreçte yeni yasal değişiklik yapılır, dahil edilir bilemem ama şu andaki tanıtımı yaptığımız ürün muaf.
Yani biz bu videoyu ne zaman çekiyoruz arkadaşlar? Ee, on beş on altı Kasım Perşembe günü çekiyoruz.
on altı, evet.
Şu an böyle bir yasa yok.
Halihazırdaki mevzuattaki mevzuatta e, şey, herhangi bir vergi ve ruhsata tabi değil.
Arkaya plaka takmak zorunlu değil.
Zorunlu değil. Bu noktada bazı arkadaşlar ileri biz takmak istiyoruz. İnternetten kendi araçlarının plakalarını takabilirler.
Anladım.
Buna engel bir durum yok.
Herhangi bir ruhsata işletme durumu yok.
Hayır.
Vergisi, algısı hiçbir şey yok.
Yok.
Sadece çeki demirini ruhsata işletmen gerekiyor diye biliyorum.
Tabii.
Arabaya çeki demiri taktırdığınız zaman.
Evet, tamamen çünkü aracın e, e, teknik özelliklerini değiştirdiğinden dolayı kendi araçla ilgili bir durum, karavanla ilgili bir durum değil.
Yani karavanı aldığınız zaman arkadaşlar. Bu arada fiyat bilgisi verelim mi abi? Şu an güncel fiyatları
Tabii tabii. Yani ürün, ürünümüz iç tasarımlarda değişiklik yapıldı. Tamamen e, hali hazırda boş paketimiz dediğimiz standart paket dört opsiyon hariç. Güneş paneli, Tente, Webasto ve Chopin hariç dört tanıtımı yaptığımız ürün üç yüz otuz bin lira. Çok özür dilerim, üç yüz bin lira. Ancak ürünün bütün opsiyonları kattığımızda üç yüz elli bin liraya çıkıyor. Bu az önce tanıtımı yaptığımız ürün. Bir de eski modelimiz var. O da standart paket iki yüz seksen bin lira. Full opsiyonlarını eklediğimizde, az önce saydığım dört kalemi eklediğimizde üç yüz otuz bin lira. Yani iki ürünümüz var şu anda tasarım anlamında. Parla ve Premium dediğimiz modeller var. Standartlar iki yüz seksen bin, üç yüz otuz bin, üç yüz bin, üç yüz elli bin.
şeklinde gidiyor. Bizden gelenlere de bir indirim yaparsınız artık abi.
Evet. Tabii tabii kesinlikle.
<laughs>
Sizlerden geldiğinizde kesinlikle yüzde on iskonto yapmamız lazım.
Niyazi abi gönder derlerse hemen Niyazi abiden <laughs> indirim yaparlar.
Tabii. Evet. Çok, <laughs>
Yani arkadaşlar
çok teşekkür ederiz.
izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abi bir de bir abonelik istesene bize.
Nasıl bir abonelik isteyelim?
Kanala abone olun şöyle böyle.
Kanalınızı tabii şöyle bunu şeyden önce muhakkak ki bu karavan severler, işte bu noktada bu tarz ürünleri görmek isteyenlerin e, Niyazi Bey'in kanalına kesinlikle abone olması ve bu e, tanıtıcı bilgiyi almalarını tavsiye ediyoruz.
Videoyu beğensinler.
Videoyu kesinlikle beğensinler ve abone olsunlar. Nihayetinde bir dijital içerik üreticisi.
Aynen öyle.
İnsanlara hizmet sunuyor. Yani insanlar buraya gelip bu e, tabii tabii, tabii bizimle hem şöyle bir ürün alacak, ürün hakkında hiçbir fikri yok.
Bizim vasıtamızla sen, seninle tanışacak mesela insanlar.
En azından bir fikir edinmiş olur. Bir yerden başlamış olur.
Aynen öyle. Açacak. Karavan mesela ben yazacağım modelini oraya.
Tabii.
Tak diye bulacak altyazılardan mesela, öyle düşünüyorum.
Yani yeni nesil dijital, e, siz dijital içerik üreticileri bu noktada çok iyi. Niye? Çünkü maliyeti minimalize etmiş. Talep edenler için maliyetleri minimalize ediliyor. Bir kişi yüzlerce kişi çekmiş olduğu bir videoyu da aydınlatıyor.
Ben onların yerine gitmiş oluyorum çünkü oraya.
Tabii bir yerde
Benzin mazot yakmanıza gerek kalmıyor <laughs> arkadaşlar. Öyle video izledi, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
video
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle.
Aşağı yorum da bırakabilirsiniz. Mesela eleştiriniz varsa, burası niye böyle değil dediğiniz zaman ben sorarım yani. Arayıp sorarım. Burası niye böyle değil dediğiniz zaman. Onu da sizin altınıza yazarım zaten yorumun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Bugün Arzen Marin'deydik.
Sağ ol.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha vlog çektik. Vlog gelecek. Bunu yarın sanırım açacağım on yedi Kasım'da. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.